Hakkari Milletvekili Onur Düşünmez, hoş geldiniz.
Reis Onur Düşünmez, Ferhat'ı.
Yüksekova Belediyesi, hepiniz hoş geldiniz.
Ve yanlarında olmaya devam edeceğiz. Buradan sevgili barış annelerine de bir söz vermek istiyorum. Bu uğurda yaşamını yitiren, bu uğurda bütün hayallerini, geleceğini, her şeyini ardında bırakan yoldaşlarımıza sözümüz var. Onların hayalleri bu topraklarda yaşayıncaya kadar bizler de burada mücadeleyi büyüteceğiz. bir Mayıs'ı bütün alanlarda coşkuyla, halaylarla, sılgıtlarla kutlayacağız. Buradan her şeye sizler
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin.